Bakalım annem ne yapıyor?
Zeynoş.
Efendim.
Nur.
Hadi
A few moments later.
Arkadaşlar herkese günaydın. Hiranur'a bakalım şu anda. Kız Hiranur. Hiroş. Hiroş. İnşallah bugün kalkarsın. Kalk, bugün karne almaya gidiyoruz hadi. Ah, ne? Çok geç uyudu tabii, alıştın şeye. Geç uyumalara. Değil mi? Hadi hadi. Gözlerini aç. Gidiyoruz okula hadi kızım. Havada hala biraz karanlık. Değil mi? Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Ne yaptı öyle ya?
Kız bu kameranın ışıkları yandığı zaman aşka geliyor. Bir enerji patlaması yaşıyor.
Evet.
Az önce dedim yatıyor bir çekeyim dedim.
Ya oyuncu oyuncu.
<laughs> Yemin ederim oyuncu. Bak bak bir canlandı, oyuna başladı.
Sıkacağım şimdi.
Değil mi? Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Zeynep ablanız da kalkmış, karnı alacak. Zaten sesimiz de böyle sabah sabah böyle bir cansız bir ruhsuz bir ses. Değil mi?
Siz bayağıdır, bayağıdır öğlene kadar uyuyunca tabii.
Saç baş birbirine girmiş. Doğru, sen alışkınsın.
Uyanınca ben alışkınım canım.
<laughs> Zeynep'e dedim ki sabah beni çağır. Zeynep geldi, ne güzel uyuyordum ya. Tam da rüya görüyordum.
Gece,
Tam zamanda uyandırdın. <laughs>
gece üçte falan uyudum bu arada. Ve sabah sekizde kalktım.
Evet, ben ben de geç uyudum. Hadi Hiranuş. Hadi Hiranuş. Kahvaltını getirdim, ye onu. <laughs> Kahvaltısını gösterelim. <laughs> Gevrek yiyor arkadaşlar yani, ne yapalım, kahvaltı kültürü yok Hiranur'da henüz.
Ay, hiç sevmem.
Çayı koydum kaynasın. Gerçi ben koymadım, hazırladım da.
Ben açtım altını.
Zeynep koydu. O kaynasın, sonra biz de kahvaltımızı yapalım. Sonra hazırlanalım gidelim değil mi? İyi hadi bakalım. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Birbirlerini de severlermiş aşk böcüklerim benim. Evet arkadaşlar, ben de hemen şöyle bir, bir şeyler hazırladım. Yiyip gideceğiz. Hala dövmeler kolumuzda. Bakın siz gördüğünüzde bunlar silikti şimdi. Gördüğünüz gibi yılan ben buradayım diyor. Ha? Videoyu çekerken çıkmadı. <laughs> Video arkası sabah bir uyandık. Dövmeler kapkara olmuş.
Evet. Ya ne vuruyor?
Hayır, ne kadar da dövme merakımız varmış. Hala kolumuzda. <laughs> Değil mi? <laughs> Şimdi kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra Hiroş'u hazırlayayım.
Ben yaptım zaten.
Evet sen yaptın da babanla ablan gelemedi. Zeynoş.
Efendim.
Git kahvaltını yapsana kız.
Ee, gideceğim biraz.
Ee, ben yedim. Baban da yiyor. Sıra sende.
Afiyet olsun.
<laughs> Ama Zeynoş hazırlanmaktan gidemiyor şu anda arkadaşlar.
Ya alışkınım ben.
Gel çalışkınsın evet.
Evet.
Küçük hanımefendi.
Efendim.
Nasıl bir e, model istersiniz acaba? Buyurun tarak.
Hmm, ör.
Ha, öreyim. İki kulak öreyim mi? <laughs> At kuyruğu. Hemen yapalım saçını o zaman. Aynı şekil istiyormuş arkadaşlar. Saçları birbirine girmiş ya. Ha? Ayakta mı uyuyoruz? Hiranur. Hiranur hazır. Hiranur karneye böyle gitmek istedi arkadaşlar.
Terlik.
Ben elbise giy dedim. O illa dedi yok dedi. Şimdi ben gidip giyiyorum, tamam mı? Hadi gittim. Arkadaşlar ben de böyle bir hemen bir gömlek falan giydim. Zeynep ablanızı bekliyorum. İnşallah gelecek. Bakalım ne giydi. Merakla bekleyeceğiz. Hiranur, biz hazırlandık çıktık. Zeynep hala hazırlanamamıştı arkadaşlar. O yüzden onun son halini çekemedik. İnşallah dönüşte çekeriz. Değil mi?
Kedi.
Kediyiz. Biz gidiyoruz. Şuradan ayna poz, cam pozumuz. <laughs> Hadi gidelim.
Ben daha güzelim.
Sen daha güzelsin tabii ki. Prenses. Boynu posunu görelim şöyle bir. Baban gitti arabaya. Hiranur.
Efendim.
Herkes geliyor okula.
Evet.
Ha? <laughs> Hadi gel bakalım. Okul yoluna.
Ay Dubai'yi ezmiş.
Neyse bir şey olmaz ya. Geç.
Dubai çok komiktir.
<laughs> Yürü. Hiranur. Hadi git sınıfına aşkım. Yürü. Biz birazdan geleceğiz. Hiranur.
Efendim.
Halen çok iyi gelmiş. Şimdi gidelim bakalım. Baban aşağıda bizi bekliyor. Nereye gidelim?
A V M'ye.
A V M'ye gitmek istiyormuş Hiranur. Hadi gidiyoruz o zaman. Hiranur.
Efendim.
Sınıfta çok bekleyemedik arkadaşlar. Kalabalıktı. Hiranur da hemen çıkmak istedi. O yüzden çıktık şimdi. Gidelim hadi.
Evet.
Ablan ne yaptı acaba? Gitti mi ki? O da arkadaşlarıyla gezmeye gidecekmiş. Hadi gel. Şoför bey.
Efendim?
Bizi gezmelere mi götürüyorsun?
He, sabah sabah.
<laughs> Sabah sabah gezmelere gidiyoruz değil mi kız?
Rüyalarımızda gördük gezmeleri.
Evet.
Akşam gece gez, gündüz gez. Gece gez, gündüz gez.
İşimiz ne gezmek değil mi Hiroş?
Yani.
Gidiyoruz bakalım arkadaşlar.
Dur o.
Hiranur beni bekle bak. Bak yürüyen merdivende de oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Yürü hadi.
Bakalım annem ne yapıyor?
<gasps> Aa, ne bakıyorsun?
Yakalandım arkadaşlar. Kendime böyle bir bebek mi alsam? Ha? Alayım.
Anne onu ala ala ben alırım.
Hayır. Ben alayım.
Yo ben alacağım.
Ben de bir bebek sayılırım. Daha on sekiz yaşındayım.
Yo. on sekiz mi? Ablam on yedi, sen on sekiz. Ha, abim de yirmi iki, senden büyük maşallah.
Evet. Ay bu ne kız?
Bakayım.
Neyse. Neyse bunu boş verdim. Ben Barbie bebeklere bakacağım. Şöyle bir Barbie'lere bakalım. Hiranur ne buldun?
Ben bundan
O ne kız? Biz ondan almıştık, duruyor öyle.
bundan
Yüzüne baktığın bile yok.
Bunu almışlar yüzüne bakın.
İzleyen arkadaşlarımız biliyordur. Almıştık ondan ve duruyor öyle.
Ya bak.
Değil mi arkadaşlar? Barbie bebekleri duruyor evde, oynamıyor. O yüzden Barbie almayacağız sana ama bana alabiliriz.
Ama bunun içinde bu var. Bak.
<laughs> Ne var?
Bunun içinde bu var.
O ne be? Ama hayır ona gerek yok.
Nereden anladım? Buradan anladım.
O gereksiz. Neyse yürü bir bakalım. Oo, çok tatlı değiller mi bunlar ya? Minnoş minnoş. Bu ne Hiranur?
<laughs> Bu mu?
Ya bu sürpriz kutu mu?
Evet.
Acaba içinden ne çıkıyor? Boş çıkarsa üzülürüm değil mi?
Barbie çıkıyor. Barbie'nin eşyaları çıkıyor.
Ha.
Aa bak.
Ha, ruj mujmuş ama neyse ıvır zıvır evde çok var. Daha yeni kaldırdık hepsini. Yürü bakalım.
Ben az önce şurada bir şey gördüm.
Ne görmüştün?
Bir ama şu en önde.
En önde. Bakıyoruz. Neymiş? Hiranur bu ne ya?
Parmağını sarılıyor böyle.
Maymun değil mi kız bu?
Evet.
Evet ben de ne göre diyorum ya. Var ya bizde evde var ya bundan. Büyüğü var hem de peluşu. <laughs> Hiranur.
Hadi kotimati. Hadi kotimati.
Hiranur evde bir sürü köpek olmasaydı bu köpeği sana alabilirdim.
İstemiyorum.
Ama istemiyormuş Hiranur da zaten evde köpek dolu. Gel.
Hı, gerçeği var.
Ha, gerçeği de var, oyuncağı da var, hepsi var. Hiranur, kız bu Stitch mi?
Çiçi.
Ha?
Evet.
Kara kara kötü Stitch bu belli.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ağzından ses çıkarıyor.
Söyle.
Bak ses yeri var burada.
Değil mi? Olabilir. Kaç paraymış bu?
Bilmiyorum. beş bin beş yüz.
beş bin beş yüzmüş. Hiranur çok pahalıymış ama değişik duruyor.
Ben öyle birini tanımıyorum.
<laughs> Tanımıyoruz biz seni, tanımıyoruz. Hiranur biri şşt şşt diyor.
Efendim.
Bir döndüm ki kocam beymiş.
Ya başka kim diyebilirdi ki?
<laughs> Ya. Ne bileyim ben şşt şşt nereden geliyor dedim. Değil mi? Şimdi Hiranur şuradan bir şeylere daha bakacakmış. Sonra ona e, karne hediyesi almaya karar verdim.
Ya.
Ya.
Ben kıyafet istemiyorum.
Kıyafet istemiyormuş ama ben kıyafet alacağım. <laughs> Ev oyuncak dolu oynamıyor çünkü gerek yok, artık büyüdü, abla oldu. Değil mi?
Yok ben abla olmadım.
Oldun oldun hadi.
Olmadım.
Hiranur bu ne kız?
Gömlek. Bak şu ceket gibi alttaki uzun iyiymiş. He?
Beğenmedim.
Beğenmedin. Arkadaşlar hiçbir şey beğenmiyor. Beni çıldırtıyor. Kazağı ne yapacaksın ya?
Bak bu güzel.
Kazak mı beğendin? <laughs>
Evet. Bak bu da güzel.
Bu da güzel.
Bu da güzel.
Bu daha güzeldi.
Ama ama o güzel değil.
Ceket gibi ama eteği yok mu onun acaba? Ha? Geç şöyle bir gezelim bir bakalım. Hiranur. Orada sana göre bir şey bulamadık.
Hı.
Hep böyle kışlık türü şeyler vardı. Gel bir de kotona bakalım, yürü. Yürü yürü. Hiranur da hamburger istiyor. Çok acıkmış, karnı guruldamış. Uy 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 yazık.
Oy oy oy.
<laughs> Uy uy uy. <laughs> Hamburgere gelince Hiranur her zaman aç arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Evde bile dışarıdan söylemek istiyor. Hayır diyorum, olmaz. Devamlı olmaz değil mi?
Olsun doğru.
Hiranur. Burada var mı? Ya şöyle güzel şık bir şey arıyorum ama bulamadım. Neyse o zaman kıyafeti sonra alırız, hamburger alalım.
Evet.
Sana karne hediyesi hamburger olsun. <laughs> Hiranur gelmiş bulunmaktayız.
Efendim. Evet ama çok ses var.
Çok ses var. Neyse Hiranur ben istiyormuş. Gidelim alalım, evde yersin, tamam mı? Babam bekliyor çünkü. Hiranur hamburgerin yapılıyor.
Efendim.
Siparişini verdik, bekliyoruz. Hiranur.
Efendim.
Hiranur.
Efendim.
Baban orada. Arkasını yürü, C yapacağız. Yürü yürü. Yürü yürü. Dın dın. Dın dın. Az önce bizi aradı. Açmadık. <laughs> Korkmadın ya.
Çok korktum ya.
Çok korktun. <laughs> Neyse hadi paket yaptırdık. Eve gidiyoruz.
Islandı ya.
Ha?
Islandı.
Islandı mı korkudan?
Kalkamıyorum, kalkamıyorum. Kalkayım mı?
Kalk hadi.
Hadi gidelim.
<laughs> Gidiyoruz hadi. Gel. Hemen gitti gitti. <laughs> Kaki, özledin mi bizi, buraya gel. Sen neredeydin ya? Neredeydin sen ya? Sen burada mıydın bal oğlum ya? Çantamı bile çıkaramadık ya. Geldi buraya hopluyor zıplıyor hopluyor zıplıyor demiş bizi. Bal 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 bal. Gel lan buraya, koş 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 koş. Hiranur.
Efendim.
Karne hediyeni ye hadi. <laughs> Hiçbir şey istemedi. Hamburger istedi. Ne yapalım? Ben de hamburger aldım. O zaman sen karnı doyur. Sonra da Zeynep gelince bakalım onun karnesi nasılmış. Bence takdir olduğunu düşünüyorum ama yine bakarız değil mi? İyi hadi afiyet olsun bebiş.
Zeynep, Zeynep.
Efendim canım.
Ya ben seni bugün kombini çekecektim. Sen iki dakikada geldin, üstünü değiştirdin gidiyorsun.
Evet.
Unuttum çekmeyi arkadaşlar.
Vallahi ben de evde koşturuyorum yetişmek için.
Şimdi Zeynep ablanız geldiği gibi geri gidiyor. Nereye gidiyor?
Dershaneye.
Dershane. Mecbur çalışıyor. İnşallah üniversiteyi iyi bir yerlere tutturur.
Amin.
Amin. <laughs> İyi hadi güle güle.
Hadi ben kaçıyorum.
Güle güle.
Bye. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.